Bizim Lazika çayımız lezzetli olmasının tek sebebi iki buçuk yaprak özenle biçilip taze bir şekilde işlenmesi. Kıştan gelen ilk hasat çayı, ilk sürüm yani şöyle iki buçuk yaprak olarak toplanıyor. Şu şekilde. Ee, bayanlar, babaanneler, yaşlılar, gençler, üniversite öğrencileri bile e, harçlık çıkarmak için bahçeye girip iki buçuk yaprak topluyorlar ya. Bizim yeşil çayımız çok lezzetli, acı değil. Acı olmasının tek sebebi e, üretim yaparken bütün acı suyu çıktık, çıktığı için e, lezzetli bir hale geliyor. Üretim yaptıktan sonra Yasemin çiçeği, e, bergamotusundan, gül, portakal karışımından bütün damak tadına uygun yeşil çaylar üretmeye çalışıyoruz. <laughs> Ben e, Lazika'ya, Lazika'yla ilk tanıştığımda yeşil çayı sevmiyordum. Şimdi yani Lazika'nın bütün çeşitlerini içiyorum yani. Hiç sevmeyen biri olarak. Ben ki sevdim. <laughs> Siz de seversiniz yani.